Ya arıcılık severek yapılan bir şeydir. Ben çalışmayı seviyorum. İlk başta çok korkardım arıdan. Şimdi arıcılık yaptığım zaman daha böyle özgürce davranabiliyorum yani. Ben özellikle çok titizim. <laughs> İşte benim oğlanla babası arasında <laughs> şoförlük kavgası olur. <laughs> Ben süreyim, o süreyim. Yani bu işte bayanların da olmasını istiyorum çok. Hele eşlerine destek olmalarını istiyorum. Ben Aynur, arıcıyım ben kendim. Eşimle beraber arıcılık yapıyoruz. Daha önce çocuklar küçüktü, eşime yardımcı olamıyordum. Eşim de kayınpederimle beraber arıcılık yapıyordu. Sonra işte e, kayınpederim rahmetli olunca çocuklar da tabii biraz büyüdüler. Eşimle beraber arıcılığa başladık. <laughs> İlk başta çok korkardım arıdan. Böyle yanaşamazdım. Eşim hep çağırırdı beni, e, gel yardım et bana derdi. Ben işte korkarak giderdim. Ee, korkuyordum ve bir gün kendisi işte bir arıya bakıyorduk. Bir çerçeve çıkardı arı, arıyı. Üstüne <laughs> kollarıma döktü. <laughs> Bu sefer birkaç tane soktu tabii. Biraz kızdım. Sonra işte bir ara sakinleştim. Tekrar arıya o zaman başladım yani. Biz Hopa'dayız. Artvin Hopa'da arıcılık yapıyoruz. Bizim kendi yerimiz burası, Sundura'da. Ee, kışlatmayı burada yapıyoruz. İki ay Murgul'a gidiyoruz. Murgul'dan sonra Ardahan'a, iki ay sonra da Ardahan'a gidiyoruz. Oradaki yaşam yani güzel, arılarımızı getiriyoruz. Burası kadar sıcak değil, <laughs> biraz daha ılık. Ardahan'ı seviyorum yani, çok güzel, yeşilliği, çiçek ortamı çok güzel. Biz arıcılıkta ben özellikle çok titizim. <laughs> Ben eşimle bazen de tartışıyoruz bazı şeylerde. Mesela e, kovanlarda birkaç senelik petekler oluyor. Onları çıkartıyorum ben. <laughs> Eşim tabii buna biraz <laughs> şey yapıyor. Ben üç sene olan petekleri çıkartıyorum. Daha gerçi normalde de şey yapıyoruz, bir değişim yapıyoruz biz ama ben bazılarını çok eski gördüğüm petekleri çıkartıyorum. Necmi de işte bunlar o kadar şey değil, çıkartmayalım falan diyor. Orada biraz <laughs> anlaşamıyoruz. Ben kovanda işte hijyen olarak şeyleri, tepsileri var bu arıların. Onları temizliyoruz. Ondan sonra sağım zamanında bizim bir Ardahan'da odamız var. Ben de erkekleri hiç sokmuyorum. Bazen ben şey kızımla Ben kendi tek başıma da yapıyorum. Eşim sadece kovandan alıyor, <laughs> eve getiriyor. <laughs> Odaya ben koyuyorum. <laughs> Sadece kapıya kadar getiriyor. Ondan sonra işlemleri ben yapıyorum. Bütün her makinelerimiz falan var. Bir güzel şey seriyorum. Odaya da tabii hijyen olsun diye muşamba seriyorum. Tabii her şeyi baştan yıkıyorum. <laughs> Benim özelliğim o yani. Herkes benim gibi yapmaz. Kazanları falan yıkıyorum. Ondan sonra sağıma başlıyorum. Ardahan'da fazla bir yere gidemiyoruz. Arıyı bırakamıyoruz. Çünkü şey bazen yavru veriyor. Bakım istiyor. Bakımlarını yapıyoruz. Bir arkadaşım var. O da aynı benim gibi. O da titizlikle çalışıyor. Yani bu işte bayanların da olmasını istiyorum çok. Hele eşlerine destek olmalarını istiyorum. Ben aslında eşim yalnız kalmasın diye ona yardımcı olayım diye başladım daha doğrusu. Evet, eşimle başladım ve çok seviyorum. Bırakmayı da düşünmüyorum. Her zaman ölene kadar <laughs> yapmayı da düşünüyorum inşallah. Allah uzun ömür versin. Bırakmayacağım yani, severek yapıyorum bu işi. Bütün bayanların da yapmasını istiyorum yani. <laughs> Ya arıcılık severek yapılan bir şeydir. Seveceksiniz. Sevmeden hiçbir şey olmuyor, zor. Yolculuk biraz yorucu oluyor, evet. Ama e, seviyorum. Gece, özellikle gece güzel oluyor. Heyecanlı da oluyor, güzel oluyor. <laughs> Biraz e, işte benim oğlanla babası arasında <laughs> şoförlük kavgası olur. <laughs> Ben süreyim, o süreyim. <laughs> Babası fazla güvenmiyor oğlana ama babasından güzel <laughs> sürüyor <laughs> diyebilirim. Bazen babası kamyona, daha önceleri kamyonla getirirdik biz, daha çoktu. Biraz azaltmaya başladık. Eşim de belinden biraz rahatsız. Ondan dolayı kendi arabamızla şimdi getiriyoruz. Daha önce kamyon yüklerdik. Biz oğlanla kendi arabamızla giderdik. Babası da kamyonla giderdi. Geceleri bir soğuk suda bir sohbet, bir küçük arıcılarla buluşurduk, sohbet ederdik. Çok güzel oluyor o zaman. Hoşuma gidiyor bir de o ortam, arıcılar hepsi bir anda, bayan olarak tek ben oluyordum <laughs> tabii ki. Ama güzel sohbetler oluyor. Yarım saat otursak bile güzel geçiyor. Ondan sonra herkes arılığına giderdi, Ardahan'a. Sabaha karşı orada oluyoruz. İşte arıları boşaltıyoruz. Ondan sonra ağızlarını açıyoruz biraz dinlendirdikten sonra.
Ondan sonra ben hemen yatardım. Necmi yine beklerdi tabii. O biraz daha dayanıklı, ben fazla uykusuzluğa gelemiyorum. Tavsiyem var. Ee, hem de kazançları oluyor. Ellerine daha şey, ellerini güçlendiriyor, nasıl diyeyim. Özgür, evet. Kendilerine daha güvenleri geliyor. Ben mesela öyleyim mesela, çalışmadığım için. Şimdi arıcılık yaptığım zaman daha böyle özgürce davranabiliyorum yani. Ben de böyle sosyal bir şey bayanım, arıcılık yapıyorum. Ondan sonra halk eğitim kurslarına gidiyorum. Böyle el yapımı bebekler, her şeyi, yani benim kızımın çeyizini ben yapmışım mesela. <laughs> Ya ben çalışmayı seviyorum. Ama yeni nesil fazla artık <laughs> özellikle bayanlar fazla, kızlar şey yapmıyorlar. Böyle kendi iş, okudukları işle ilgili şeyler yapmayı istiyorlar. Ben ama seviyorum çalışmayı. <laughs>